Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntülerle karşınızdayız. Artık yeni bölümümüze geri sayım başladı. Artık otuz ikinci bölümümüze son beş gün kaldı. Herkes heyecanla cumartesini bekliyor. Yarın ise büyük gün arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz ikinci bölümünün ikinci fragmanı yayınlanacak. Herkes ikinci fragmanı çok merak ediyor. Çünkü karda kışta gelen kamera arkası görüntüler acaba nasıl bir sahneler çekildi diye merak ettiriyor. Herkes merakla Eda ve Serkan'ın ormandaki halini düşünüyor. Sizce fragmanda bu gösterilecek mi? Bakalım yarın nasıl bir fragman yayınlanacak? Umarız fragmanda gecikme yaşanmaz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.